Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Karaca Mağarası varmış, onu görmeye geldim. Torul'da bir cam teras var dediler. Oraya geldim. İlk kez bir cam terasa geldim. Karstik oluşumlu bir mağara. Şirin bir girişi var. Mağara içerisinde şöyle bir kısım var. Astım hastaları için de cam üzerinde yürüyüp de aşağı bakınca, o yüksekliği görünce Alanya'daki Damlataşı mağarasına kıyasla Mersin'deki astım mağarasını da andırıyor biraz.
Dolayısıyla Türkiye'nin en zengin, dünyanın ise Slovenya'dan sonra ikinci zengin mağarasıdır.
Hadi gezelim. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı e, Karacaköy yakınlarında bir Karaca Mağarası varmış. Onu görmeye geldim. Şöyle şirin bir girişi var. Bir büfesi var, kafesi var. Bu yakışıklı kardeşim sizi karşılayacak. Şöyle de muhteşem bir manzarası var. Karstik oluşumlu bir mağara. Mutlaka gelip görmeniz gerek. En azından yolunuz bu tarafa düşerse. E, astım hastaları için de yirmi bir gün boyunca her gün bir saat mağarada e, kalırlarsa, o oksijenli havayı solurlarsa astımlarına iyi geliyormuş. E, Mersin'deki astım mağarasını hatırlattı bu yüzden bana. Hadi gezelim.
Gümüşhane'nin yeraltı sarayı Karaca Mağarası'na hoş geldiniz sayın ziyaretçilerimiz. Yapılacak iki dakikalık kısa bilgilendirmeyi dinleyebilirseniz geziniz sizler için daha anlamlı olabilir. Şimdiden teşekkürler. Uzun yıllar köylüler tarafından bilinmesine rağmen bilimsel çalışması bin dokuz yüz seksen yedi yılında Profesör Doktor Ali Üzüm ve Şükrü Eriz öncülüğünde başlatılıp bin dokuz yüz doksan altı yılında adını bulunduğu mahalleden alarak turizme kazandırılmıştır. Denizden yüksekliği bin beş yüz elli metredir. Gördüğünüz muazzam ötesi oluşumlar milyonlarca yıllık yağmur ve kar suyu damlamalarıyla oluşan kireç taşı oluşumlarıdır. Yoğun kireç damlalarının oluşturduğu oluşumların yaşının on beş milyon yıllık olduğu tahmin edilmektedir. Mağaranın ana kaya yaşı ise yüz kırk beş milyon yıllık olup tarihte hiçbir medeniyete ev sahipliği yapmamıştır. Oluşumun halen devam ettiği mağarada sarkıt ve dikitler damladıkça on iki yılda sadece bir santim uzamaktadırlar. Barındırdığı bol oksijenli, nemli ve berrak hava astım hastalarına çok iyi gelmekte ve dinçlik hissi vermektedir. Astım tedavisi için ise yirmi bir gün her gün bir saat düzenli olarak gelinmesi tavsiye edilir. İçerideki sıcaklık yıl boyunca ortalama on beş derece civarındadır. Dolayısıyla yazın serin, kışın ılık hissedilir. Karaca Mağarası barındırdığı zengin kireç taşı oluşumları ve renkleriyle dünyada eşine az rastlanır bir türdedir. Dolayısıyla Türkiye'nin en zengin, dünyanın ise Slovenya'dan sonra ikinci zengin mağarasıdır Karaca Mağarası.
Taşların adeta kuş, heykel ve ebru olduğu bu mağarada insan bambaşka bir hayal dünyasına bürünür. Sizleri damlaların sanatıyla baş başa bırakıyor ve iyi gezmeler diliyoruz. Lütfen oluşumlara dokunmayınız, flaşsız çekim yapınız, ıslak zemine ve basamaklara da ayrıca dikkat ediniz. Ziyaretiniz için teşekkür ederiz.
Anlatım için de biz teşekkür ederiz. Beni yormadınız. Alanya'daki Damlataşı Mağarası'na kıyasla çok daha büyük burası. Daha ferah ferah geziliyor. Orası küçüktü. Daha basıktı. Mersin'deki Astım Mağarası'nda andırıyor biraz. Kayaçların her biri bir sanat eseri gibi ya. Muhtemelen koronavirüsün de etkisi var. Ama hafta içi olmasının da etkisi var. Hala mesai saatlerindeyiz, Cuma günü. Şansıma bomboş, kimse yok. Maskemi çıkardım, oksijeni içime çekiyorum rahat rahat. Şu yapıya bakın.
Mağara içerisinde şöyle bir kısım var. Bozuk para dolu içerisi. Muhtemelen dilek tutmuşlar. Merhabalar. Gümüşhane'de nereler gezilir dedik. Torul'da bir cam teras var dediler. Oraya geldim. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer Torul ilçesi. Bir akarsu birikimi, bir göl gibi bir şey var orada.
Cam terasları daha önce görmüştüm. Ee, Instagram hikayelerinde arkadaşlarımın ama gitmek nasip olmamıştı. İlk kez bir cam terasa geldim. Ben e, etkileneceğimi düşünmüyordum ama cam üzerinde yürüyüp de aşağı bakınca, o yüksekliği görünce ne yalan söyleyeyim biraz etkilendim. Ee, güzel bir his bırakıyor insanda. Bu kadar yüksekte güvende olabilmek. Yükseklik korkum biraz vardır aslında ama tabii ki panikleyecek kadar değil. Yani aşağı baktığında insanın bir içi ürperiyor. Bayağı yukarıdayız şu an. Şundan bahsetmek istiyorum. Ee, koronavirüs tedbirleri kapsamında maskesiz girmek yasak buraya. Şansıma ben şu an tekim. Çıkarsam aslında hiçbir şey olmaz. Mesai günü bugün, cuma günü. Ee, sanırım o yüzden pek kimse yok. Zaten salgın nedeniyle insanlar artık daha fazla evde kaldığı için biraz bu tür bu tür yerlerin e, bu tür yerlere uğrayan insan sayısı da azalmış. E, biraz önce Karaca Mağarası'ndaydım. Yani günde bin bin beş yüz kişi geliyorken diyor, şimdi yüz elli kişi anca geliyor diyor oradaki arkadaş. Yani müthiş bir düşüş bu. Koronavirüs kapsamında e, girişe bir dezenfektan koymuşlar. Ayaklarımıza şöyle galoş verdiler. E, dışarıdan buraya mikrop taşımayalım diye. Gayet güzel. Tedbirlerin alınması gayet güzel. İnsan gezerken daha kendini emniyette hissediyor. Bir günlük işim vardı. Hatta birkaç saatlik bir işim vardı. Gelmişken nereler gezilir diye baktım. Burayı gördüm. Şansıma hava öğleden önce müthişti. Çok sıcaktı, aşırı sıcaktı, yandık. Öğleden sonra bir yağmur çiseledi. Şimdi görüyorsunuz. Yağmur geliyor sanırım. Gök gürlüyor yavaştan. Karşı dağda güneş batıyor. İlk kez geldim buralara. Çok sakin, çok güzel yerler. Şuradan düştüğümü düşünemiyorum. Telefon düşse gitti zaten. <laughs> Şu taraf Gümüşhane'ye gidiyor. Oradan geldim az önce Gümüşhane merkezden. Bu taraf Trabzon'a gidiyor. Kuzeye çıkıyor.